Herkese merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere donat yaptık. Haydi tarifine geçelim. İyi seyirler. Hamurumuz için bir yumurta, bir su bardağı ılık süt, bir yemek kaşığı hızlı maya, bir yemek kaşığı şeker, bir fiske tuz, bir tatlı kaşığı vanilya. Hepsini karıştıralım. üç su bardağı unu kontrollü bir şekilde ilave edelim. Karıştırdıktan sonra hamurumuzu yoğuralım. Yumuşak kıvamlı bir hamurumuz olacak. Ağzını kapatalım, mayalanmasını bekleyelim. Kremamız için bir yumurta sarısını tenceremize alalım. Üzerine bir yemek kaşığı nişasta, bir yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı şeker, iki su bardağı süt. Hepsini karıştıralım, ocağımıza alalım. Sürekli karıştırarak pişirdiğimiz kremamız kaynamaya başladığı zaman içerisine bir yemek kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı vanilya, seksen gram beyaz çikolata ilave edelim. Ocağımızı kapatalım. Soğuyan kremamızın üzerine yarım paket krem şanti yapalım. Mikserle çırpalım. Mayalanan hamurumuzu tezgahımıza alalım. Merdane yardımıyla inceltelim. Yarım santim kalınlığında açtığımız hamurdan yuvarlak şekiller çıkartalım. Aralarından çıkan fazla hamurları da hazırladık. Yağlı kağıdımızın üzerine aldığımız hamurların ortasından küçük delikler açalım.
Hazırladığımız hamurların üzerine temiz bir mendil örtelim. Mayalanmasını bekleyelim. Hamurlarımız mayalandıktan sonra aralarını makas yardımıyla keselim. Yağımız ısınmaya başladığı zaman hamurlarımızı kağıdıyla birlikte içine bırakalım. Hamurlarımızı orta ateşte kızartalım. Kızarmaya başlayınca kağıdı çıkacaktır. Kağıtların içinden alalım. Hamurlarımızın iki tarafı da kızardı. Bir peçetenin üzerine alalım. Hamurlarımızın ilk sıcağı çıktıktan sonra kremaya batıralım. Üzerlerine dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Donatımızın içine bakalım. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda görüşürüz.